Gözde Bedeloğlu, 13 Nisan 2025, BirGün. Liseler isyanda, öğretmenime dokunma. Gündemin ateşi hız kesmeden üniversitelerden liselere doğru yayılmaya devam ediyor. Peki neler oluyor? Tarihi 10 yıl öncesine geri saralım. Milli Eğitim Bakanlığı 2015'te özel proje okul uygulamasını başlatarak aralarında Kadıköy Anadolu Lisesi, İzmir Atatürk Lisesi, Çanakkale Fen Lisesi ve Kabataş Erkek Lisesi gibi Türkiye'nin en başarılı okullarının olduğu 155 eğitim kurumunu özel proje kapsamına almıştı. Güncel Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre bu sayı 2300'ü bulmuş durumda. Uygulamayla MEB tarafından belirli kriterlerle seçilen ve özel eğitim modellerinin uygulanacağı söylenen bu okullara yapılacak öğretmen atamaları ve yönetici görevlendirmeleri doğrudan bakanlığa bağlanmıştı. Öğrenciler atamalara tepki göstermiş, liselerden 100'e yakın bildiri yayınlanmış ve mezuniyet törenlerinde öğrenciler okul yöneticilerine sırtlarını dönmüştü. Milli Eğitim Bakanlığı, 8 yıldan fazla görev yapan öğretmen ve yöneticilerin başka okullara tayin edilmesine karar vermiş ve öğrenciler hocalarını gözyaşlarıyla uğurlamak zorunda kalmıştı. 2016 yılında Kabataş Erkek Lisesi'ne atanan müdür yardımcısı Şakir Voyvod'un 2014 yılında Anadolu Gençlik Derneği'nin bir toplantısında söylemiş olduğu "Artık bütün okullarımızın İmam Hatip Lisesi gibi olma zamanı geldi" cümlesi de proje okul uygulaması ile ilgili şüpheleri ve gerilimi artırmıştı. Uygulamaya dair endişelerin başında kadrolaşma geliyordu. Ayrıca atamaların şeffaflıktan uzak ve nesnel kriterlerden yoksun oluşu, sürecin tamamen siyasi ve idari takdirle şekilleneceğini düşündürüyordu. 10 yıl öncesinden bugüne bakıldığında her ikisinde de ne kadar haklı olunduğu ortada. Tartışmalı mülakat sistemi hala yürürlükte. Öğretmenlerin yandaş sendika üyeliklerinin atamalardaki pozitif etkisi biliniyor. Konunun yeniden gündeme taşınması 2025 yılı öğretmen ve yönetici görevlendirme sonuçlarının 8 Nisan'da açıklanmasıyla oldu. Buna göre İstanbul başta olmak üzere birçok ildeki proje okul öğretmenlerinin göreve kendi okullarında devam etme talepleri reddedilerek başka yerlere tayin, bir bakıma sürgün edildiler. Proje okul kapsamındaki kurumlara görevlendirmeyle gelen öğretmenler 4 yılın sonunda MEB'e başvurarak görev yaptıkları okulda devam etme ya da başka okula geçme talebinde bulunuyordu. Ancak bu yıl bazı öğretmenlerin talepleri dışında tayin edildiği ve sayının önceki yıllara göre daha fazla olduğuna dair iddialar var. Eğitim Sen bu atamalarda muhalif görüşlü öğretmenlerin görev yerlerinin değiştirildiğini savunarak öğretmenlerin büyük bölümünün daha önce boykot ve iş bırakma eylemlerine katılan isimler olduğuna dikkat çekti.
Bir günden Kayhan Ayhan'a konuşan Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, bakanlık herhangi bir kriter ilanı yapmadan kıdem, hizmet puanı ya da mesleki yeterlilik gibi objektif göstergelere bakmadan istediği öğretmeni ya da eğitim yöneticisini proje okullarına atayabilmektedir. Emek, birikim ve mesleki yetkinlik yok, adalet yok, hakkaniyet yok dedi. Tüm eğitim emekçilerini birlikte mücadeleye çağırdı. Şehremini Anadolu Lisesi'ne sınavla yerleşen ve 25 yılın üstünde çalışan Eğitim Sen üyesi bir öğretmen de atama listelerinin tamamına yakınının yandaş sendika temsilcileri ve üye müdürleri tarafından hazırlanan listelere göre yapıldığının bilindiğini ama dedikodu denilerek geçiştirildiğini anlattı. Ekrem İmamoğlu'nun 30 yıllık diplomasının iptal edilmesinin özellikle gençler üzerindeki olumsuz etkisini bizzat kendi anlattıklarından biliyoruz. Milyonlarcası iktidarın ayrıcalıklılar kulübüne üye olmadıkça okuyarak ve çok çalışarak bir yerlere gelinebileceğine dair inancını yitirmiş durumda. Hem okusa ne olacak ki? İmamoğlu'nun bile diplomasını elinden almadılar mı? Gençler eğitimin kalitesizliğinden işsizliğe, ekonomik çöküşten baskı ve yasaklara kadar pek çok kaygı verici sorunu bir arada yaşıyor. Her şey çok güzel olacak diyen tutuklanıyor, henüz hayatının başındayken hakkında siyasi yasak talep ediliyor. Eskiden üniversite öğrencileri harçlığını çıkarmak için saatlik işlerde çalışırken şimdi mesai arasına derslerini, sınavlarını denk getirmeye çalışıyor. O da bu yaşadıklarının hesabını sorarken tutuklanmazlarsa tabii. İktidar gençlerin mutlu ve umutlu kalabilmek için tutunduğu her dalı kırmak için azami çaba içinde. Ancak ne kayyum rektörler üniversite öğrencilerini ne de atama projeci yöneticiler liseleri dizginleyebilmişe benziyor. İmamoğlu'nun tutuklanmasından bu yana geçen 3 haftalık sürede Merkez Bankası rezervlerindeki düşüş devam ediyor. Buna karşın 2024 KPSS ile yapılacak atamalar için 30 bin öğretmen konuşulurken tasarruf tedbirleri yüzünden sayının 13 bini geçmesi de beklenmiyor. Kaosa para harcamaktan eğitime, öğrenciye sıra gelmiyor. Gözde Bedeloğlu.